Technopat'tan herkese merhaba, ben Alperen.
Ben Yuşa.
Bu videoda sizlere Ryzen dokuz bin sekiz yüz X üç D işlemciye overclock nasıl yapılır onu anlatacağız.
Bildiğiniz üzere A M D yeni X üç D işlemcilerinde dokuz bin sekiz yüz X üç D ile beraber overclock'un kapılarını açtı. Bizler de halihazırda en güçlü oyun işlemcisi olan dokuz bin sekiz yüz X üç D'nin sınırlarını zorlayarak daha yüksek performans almaya çalıştık. Testlerimiz sonucunda beş nokta sekiz yüz otuz yedi gigahertz hızlara ulaştık ve stabil bir şekilde sistem çalıştı. Ve sizlerle beraber gelin nasıl yapılır bunu öğrenelim.
Peki Yuşa, beş nokta sekiz gigahertz'e çıkmışız. Peki biz bunun daha üstüne çıkamadık mı yoksa stabil mi çalışmalı burada?
Şöyle Alperen, beş bin sekiz yüz otuz yedi şu ana kadar çıktığımız stabil olan en iyi performanstı. Daha üzerine çıktık. beş bin sekiz yüz altmış dört gigahertz gördük ama sistem Windows'a geldi. yüzde yüz işlemci verdiğim zaman kapandı. Daha üstüne çıktığım zaman Windows bile açılmadı. O yüzden çıkabildiğimiz stabil olan en iyisi beş bin sekiz yüz otuz yedi megahertz.
Anladım. Yani aslında daha da üstüne çıkabiliyoruz ama stabilite orada bizi terk ediyor diyebiliriz yani.
Evet. Şu an için elimizde bulunan sistemde soğutucularda, anakartta olsun en uygun performans beş bin sekiz yüz otuz yedi idi.
Peki biz bunu bir custom soğutmayla mı yaptık, sıvı nitrojenle mi yaptık, neyle yaptık?
Biz bunu Asus R O G Ryujin üç üç yüz altmış Extreme modeli sıvı soğutucu kitiyle yaptık.
All-in-one'la yaptık yani.
Evet, all-in-one hazır soğutma kiti ve gerçekten testlerimizde de göreceğimiz üzere çok güzel performanslar verdi.
Şimdi Yuşa, bu işlemcinin base'i dört nokta yedi gigahertz.
Evet.
Kendi de zaten beş nokta ikiye çıkıyor.
Evet.
Peki hani bunun daha üstüne çıkmak istiyorsam ben ne yapmam gerekiyor?
Şimdi öncelikle Asus anakartlarda bulunan P B O'yu kullanabilirsin. P B O ile yapılan ayarlarda beş nokta dört gigahertz'e kadar çıkarabiliyorsun.
Sadece bir tane ayar açıyorum ve beş nokta dörde mi çıkarıyorum?
<laughs> Bu aslında bir basit bir ayar değil. Bunun üzerinde yapabildiğiniz farklı farklı şeyler var ki daha düzgün. İsterseniz daha düşük voltajlarda çalıştırıp daha düşük sıcaklıklarda çalıştırabiliyorsunuz işlemcinizi.
Ama zaten bu işlemci yeni versiyonuyla zaten öyle aman aman bir sıçrama yapmamıştı performansla ama termal değerlerde zaten çok iyi bir iyileştirme vardı diye hatırlıyorum. Peki Yuşa, şimdi biz bu işlemciyi çıkarttık, beş nokta sekiz gigahertz'e çıkarmışız. Peki bunu hangi sistemle yaptık?
Biz bunu Asus'un bize yollamış olduğu test sistemimizle beraber yaptık. Asus R O G Strix X sekiz yüz yetmiş E E Gaming anakart.
Asus anakartlar overclock yapabilmemiz için bize ne sunuyor? A I Overclocking, Asus'un yapay zeka destekli hız aşırtma teknolojisi işlemcinin ve soğutma sisteminin performansını analiz ederek her sistem için en ideal yapılandırmayı otomatik olarak oluşturuyor. Bu sayede manuel ayarlara gerek kalmadan işlemcinin potansiyelini üst düzeye çıkarabiliyoruz. P B O optimizasyonu. A M D Precision Boost Overdrive ile işlemcinin akım ve voltaj bütçesini optimize ederek performans artışı sağlıyor. Asus'un güç çözümü ve termal tasarımı overclock yapma sürecinizin sorunsuz bir şekilde çalışmasını destekliyor. Dynamic O C Switcher. Bu yenilikçi özellik işlemcinin yük durumuna göre manuel hız aşırtma ile A M D Precision Boost Overdrive yani P B O arasında geçiş yapmanıza olanak sağlıyor.
Çok çekirdekli ağır yüklerde maksimum performans elde etmek için manuel overclock devreye girerken tek çekirdekli iş yüklerinde ise P B O algoritması devreye girerek sistemin en verimli halde çalışmasını sağlıyor. CoreFlex sistemin güç, akım ve ısı limitlerini hassas bir şekilde yönetmenizi sağlıyor. İşlemcinin performansını ihtiyaca göre uyarlamanıza imkan tanıyor. Hafif yüklerde saat hızını arttırırken yüksek sıcaklık durumlarında frekansı kademeli olarak düşürerek sistem kararlılığını koruyor. A I Cooling iki, Asus'un algoritması tek tıkla hızlı bir stres testi gerçekleştiriyor. Gereksiz fan gürültüsünün azalmasını ve C P U sıcaklıklarını izleyerek fan hızlarını en verimli şekilde çalışmasını ayarlıyor. Bu ayarın Asus R O G Ryujin üç Extreme sıvı soğutmamız ile sistemimizde oldukça faydasını gördük. Ve son olarak kapsamlı güç ve termal tasarım. Çift ProCool iki güç bağlantısı, yani derecelendirilmiş on sekiz artı iki artı iki güç çözümüyle çok çekirdekli işlemcileri desteklemek için yüksek kaliteli alaşım bobinlere ve dayanıklı kapasitörlere sahip. Aynı zamanda entegre giriş çıkış korumasıyla devasa soğutma bloklarına, yüksek iletken termal doğruluklara ve L biçimli ısı borusu tasarımıyla da overclock senaryoları için son derece donanımlı. Daha fazla bilgi için Asus'un sayfasına giriş yaparak detayları inceleyebilirsiniz.
G-Skill Trident Z beş otuz iki gigabayt altı bin megahertz C L otuz bellekleri, Nvidia GeForce R T X dört bin doksan ekran kartı, soğutucu olarak Asus R O G Ryujin üç üç yüz altmış Extreme soğutucumuz var. Asus R O G Thor bin iki yüz watt Platinum iki P S U'muz ve sistemimizde en son gelen BIOS, Windows bütün güncellemelerimiz tamamdı.
Anladım. Her şey güncel. Anakartımız en günceli. İşlemci soğutucumuz en günceli. Bu RAM'lerin C L'sini yazmışsın buraya. Bu önemli bir şey mi? Yoksa öylesine mi yazdım bunu?
Ee, şöyle bir önemi var bunun. İşlemci overclock yaptığımız zaman bildiğiniz üzere işlemcinin sınırlarını zorluyoruz. İşlemcinin sınırlarını zorlarken de bize işlemcimizi farklı bileşenlerin yormaması gerekiyor.
Hı.
Yüksek megahertz'e sahip RAM'ler işlemcimizin memory kontrolünü yorduğu için biz burada bir dengeleme yaptık, bir hesaplama yaptık ve altı bin megahertz C L otuz yani düşük C L'li bir RAM tercih ettik.
Yani en ideal RAM'ler bizim şu an elimizde olan bu muydu?
Testlerde de diğer RAM'leri denedik. Şu an en stabil olarak çalışan RAM'lerimiz bu RAM'lerde.
O zaman overclock'a geçelim artık nasıl yapıldığına. Çünkü ben bilmiyorum. Yuşa, ben şimdi bildiğim kadarını sana söyleyeyim. BIOS'a girmeyi falan biliyorum ben çünkü. BIOS'a giriyorum. F yediye basıp Advanced menüye geçiyorum. Orada işte overclock, P B O falan görüyorum onları. Ondan sonrasını bilmiyorum ama ondan sonrası ne yapmam lazım?
O zaman Alperen, ben sana baştan bir şekilde anlatayım.
Anlat.
Dilersen izleyicimizle hep beraber bu işlem nasıl yapılıyor öğrenelim. Advanced ayarlardan A M D Overclock menüsüne giriş yapıyoruz. Ve P B O yani Precision Boost Overdrive ekranına giriş yapıyoruz.
O hani benim dediğim tek ayar dediğim, tek tuşla açılan değil mi?
Öncelikle Auto'dan Advanced moduna alıyoruz. Burada anakartımızın limitleri bizim kullanacağımız ayarlar için hem güvenli hem de yeterli. Bu yüzden Motherboard seçeneğini seçiyoruz. Precision Boost Overdrive Scalar manuel seçeneğini seçiyoruz ve çarpanlardan on x'i seçiyoruz. C P U Boost Clock Override işlemcinin fabrika çıkışında belirlenen maksimum boost frekansını Belirli bir miktarda arttırmamızı sağlayan bir ayardır. Buradan Enabled Positive ayarını seçiyoruz ve alttaki Max C P U Boost Clock Override kısmına iki yüz yazıyoruz. Bu ayar sonrası işlemcimizin beş nokta iki gigahertz olan maksimum frekans değeri beş nokta dört gigahertz'e çıkabiliyor. Curve Optimizer, işlemcinin voltaj frekans eğrisini manuel olarak ayarlayarak daha yüksek performans ve enerji verimliliği sağlamamıza olanak tanıyan bir özellik. Tüm çekirdeklerimize işlem yapması için All Core seçeneğini seçiyoruz. Bize pozitif ve negatif olmak üzere iki seçenek sunuyor. Negatifte işlemcinin çekirdeklerinin daha az voltajla çalışmasını, daha düşük sıcaklıklarda daha verimli ve daha stabil çalışan bir seçenek sunuyor. Daha yüksek boost frekansına ulaşmak için pozitif kullanıyoruz. Ancak bu seçenekte işlemcimizin daha yüksek güç ve sıcaklık değerlerine çıkacağı aklınızda bulunsun.
Şimdi Yuşa, sen Curve Optimizer'ı yirmi beş yapmışsın. Ya bunu neye göre yaptın? Mesela ben de yirmi beş yapsam bende de çalışır mı yani?
Şimdi Alperen şöyle, her sistemde işlemcinin sahip olduğu silikon kalitesi, anakart modeliniz, soğutucunuz, belleğiniz olmak üzere bunlar farklı etkenler. Herkes farklı sonuçlar alabilir. Burada en stabil performansı bulmanız için on beş ila kırk arasında değerleri denemeniz gerekiyor.
Yani bayağı silikon piyangosu bu aslında.
Evet, her sistemde farklı.
Anladım. Şimdi ben kendi işlemcimin ideal değerini buldum on beş ile kırk arası. Sen yirmi beş yapmışsın. Ben de yirmi beş çalışmadı. yirmi üç yaptım, yirmi iki yaptım. Tamam. Bunu ayarladım ve ideal şeyi buldum. Peki sonra ne yapıyoruz?
Az önceki sana göstermiş olduğum bu ayarlar işlemcimizi beş nokta dört gigahertz hızına çıkaran, yani maksimum clock'unu iki yüz megahertz arttıran ayarlar. Aslında P B O'nun yapmış olduğu overclock bu kadar. Başka bir şey yapmamıza gerek yok.
Ha, P B O ile benim aslında tek tuş dediğim şey tek tuş değilmiş.
Evet.
Aslında bir sürü ayar varmış ve bu ayarlar sonucunda beş nokta dört gigahertz'e çıkmışız. beş nokta dört bana yetmedi. Ben daha da üstüne çıkmak istiyorum. O zaman ne yapmam gerekiyor benim?
Şimdi bunun için birçok yöntem var. Ben sana bizim şu an için kullanmış olduğumuz E-clock değerini artırarak yapmış olduğumuz sonucu göstereyim. A M D işlemcinize overclock yapmak için birçok yöntemi kullanabiliyorsunuz. Ama biz base clock değerlerini değiştirerek işlemcimizi beş nokta sekiz gigahertz'e çıkardık. Bunu nasıl çıkardık? İstersen bunu anlatayım sana.
Anlat.
BIOS üzerinden P B O ayarına ek olarak A I Tweaker'dan E-Clock Mode ayarına bakıyoruz. Buradaki Synchronize Mode B-Clock yani Base Clock değiştirildiğinde tüm bileşenler senkronize çalışır. Bu daha stabil ve güvenli bir overclock seçeneği sunar. Asenkronize mod ise base clock değerini değiştirmek, işlemcinin ve belleğin hızlarını farklı şekilde optimize etmenize olanak tanır. Ancak daha dikkatli olunması gerekir çünkü sistem stabil olmayabilir.
Bu senin videonun başında dediğin, hani bilgisayar açılmıyor, stabil çalışmıyor dediğin ayar o zaman bu asenkronize modu açınca mı oluyor?
Hayır, aslında böyle olmuyor. Çünkü aslında asenkronize mod bize daha fazla özgürlük tanıyor. Burada dikkatli olmamız gereken tek şey ayarları üzerine daha fazla çalışıp en doğru yeri bulmak.
Yani, yani asıl mesai burada başlıyor.
Evet.
Anladım. Doğru.
Bu modda Base Clock bire değişiklik yaptığımız zaman tüm bileşenler senkronize olarak değişiyor. Biz Base Clock iki frekansımızı kademeli olarak yüzden yüz bir, yüz iki gibi yavaş yavaş artırarak işlemcimizin hızını arttırıp stabilizasyon testleri yaparak ulaşabildiğimiz en yüksek stabil noktayı bulmaya çalışıyoruz.
Şimdi neye göre stabil olduğuna karar veriyoruz? Sistemin kapanmaması mı, sistemin donmaması mı? Hani ne? Testin tamamlanması bir kriter mi yani sadece?
Öncelikle Windows'umuzun açılması gerekiyor bilgisayarın çalıştığını görmemiz için. Ardından bir hardware info üzerinden bir bakıyoruz. Kendi güç performansında olduğu için bilgisayarımız yüzde yüz voltaj verdiği zaman kaç megahertz'e çıkıyor onu gözetliyorum. Ardından C P U Z üzerinden bir stres test yapıyorum. yüzde yüzdeyken bir çalıştırıyorum bir dakika kadar. Ardından bench yapıyorum. Bunda da sorun yoksa Cinebench testine başlıyorum. Cinebench testinde başarılı olarak geçerse zaten sistemi stabil olarak çalışıyor demektir.
Anladım. Yani önce işlemcinin maksimum frekansına baktın hardware info'dan. Sonra stres testine soktun. Oradan sonra da Cinebench'i tamamlayınca bitti.
Evet.
Artık stabil. Anladım.
Evet.
Sen bu base clock değerlerini denemeye başladın. Peki ilk stabil sonucu hangi sayıda elde ettin?
Base clock işlemcimize güvendiğim için aslında direkt yüz dörtten başladım ben.
Ha, sen direkt yüz bir yüz ikiyi geçtin.
Evet, yüz bir yüz ikiyi geçtim. Direkt yüz dörtten başladım. yüz dört, yüz dört base clock'tayken beş bin altı yüz kırk iki gigahertz'de çalıştı. yüz beşteyken beş bin altı yüz doksan altı, yüz altıdayken de beş bin yedi yüz elli gigahertz'e çıktık. Ama sınırları tekrardan zorlayıp biz beş bin sekiz yüz otuz yediye yüz sekizde ulaştık.
yüz sekizde.
Evet, sistemimiz stabil bir şekilde bu ayarı yüz sekize aldığımız zaman bize beş bin sekiz yüz otuz iki gigahertz hızını verdi.
Yani en iyi, en stabil, en performanslı sonucu yüz sekizde aldık.
En performans diyemeyebiliriz ama en stabil diyebiliriz çünkü yüz sekiz buçuğu denediğim zaman beş bin sekiz yüz altmış dörde geldi ama sistemimiz yüzde yüzde çalışırken maalesef crash verdi.
Ha, stabil değildi yani.
Evet. Şu ana kadarki stabil en hızlı beş bin sekiz yüz otuz yedide çalıştırdık.
Peki ben dediğin gibi videonun başında evde yüz sekize bunu alsam çalışmayabilir ama değil mi?
Evet, dediğim gibi her sistemde sizin işlemci kaliteniz olsun, anakart modeliniz, RAM'iniz, soğutucunuz, her şey göz önünde bulunduğu zaman birebir çalışmayabilir. Herkesin bu ayarları deneye yanıla yapması lazım.
Şimdi biz motherboard ayarını seçtiğimiz için işlemciniz yanmaz, merak etmeyin. Ama siz oradan manuel alıp işlemciyi iyice zorlayıp dumanlar çıkartırsanız bu sizin sorumluluğunuzda, bunu da söylemeden geçmeyelim.
Evet.
Şimdi Yuşa, ben overclock'u çok daha karmaşık bir şey zannediyordum. Oysa ki direkt P B O'nun içinden iki üç ayar değiştirerek biz bu sonuçlara ulaşabiliyoruz. Hani artık böyle karmaşık ayarlar kalmadı mı? Eskiden miydi yoksa daha hala karmaşık ayarlar vardı da biz mi yapmadık?
Aslında şöyle, dediğim gibi overclock yapmak için birden fazla yöntem var. Bunda genelde stabil performans almak biraz daha zor diğerlerine göre çünkü çok ince ayarlar yapmıyorsunuz. Ama bizim bu videoda gösterdiğimiz en basit, en basite indirgenmiş yöntem diyebilirim.
Şimdi biz overclock yaptık, bitirdik. O zaman bir sentetik testlere bakalım. Hani ne kadar artmış performansımız.
Bakalım Alperen. dokuz bin sekiz yüz X üç D'nin overclocksuz haliyle elde ettiğimiz sonuçlarla karşılaşma yaptığımızda Geekbench altı üzerinde single core'da base üç bin iki yüz altmış sekiz, overclocklu halinde üç bin beş yüz seksen bir almışız. Multicore'da ise on sekiz bin beş yüz seksen dokuz alırken overclocklu halinde multicore üzerinde on dokuz bin iki yüz yirmi beş almışız. Cinebench iki bin yirmi dörtte ise base halinde single yüz otuz, multi bin iki yüz doksan dokuz alırken overclocklu halinde single'da yüz kırk bir, multicore'da ise bin üç yüz yetmiş üç almışız.
Şimdi biz bu overclock yaptık. İşlemcimizin frekansını yükselttik. yüzde yedi gibi bir artış var C P U Z'nin tek çekirdeğinde base ve overclock arasında. Peki sıcaklıklar uçtu mu? Hani işlemci yüz derecede mi çalışıyor artık? Hani sıcaklıklar ne alemde?
Aslında zaten bahsettiğim gibi Asus R O G Ryujin gerçekten iyi bir performans çıkardı. Çünkü base halindeyken herhangi bir overclock yapılmamışken maksimum seksen bir derece çıkmıştı. Overclocklu halindeyken de seksen beş dereceye geçmedi.
Yani sadece dört derecelik bir artışla yüzde yedi bir performans kazandık.
Evet.
Bence güzel. Peki Yuşa, bu şimdi dokuz bin sekiz yüz X üç D yani oyun işlemcisi.
Oyunlarda nasıl bir artış var?
Oyunlarda Cyberpunk iki bin yetmiş yedide base halinde yüz altmış iki F P S alırken overclocklu halinde yüz yetmiş yedi F P S aldık. Overclocklu halinde on beş F P S daha fazla alıyoruz ama beş derece daha fazla ısınıyor. Marvel Spider-Man oyununda base halinde yüz otuz beş F P S alırken overclocklu halinde yüz kırk altı F P S alarak on bir F P S'lik bir artışımız var ve altı derece daha sıcak çalışıyor. Red Dead Redemption ikide base halinde iki yüz sekiz F P S alırken overclock halinde iki yüz on beş F P S almışız. yedi derece karşılığında yedi F P S'lik bir kazancımız var.
Derece başı bir F P S almışız yani.
Evet. En büyük etkiyi Valorant oyununda aldık. Base halinde altı yüz doksan iki F P S alırken overclock halinde sekiz yüz yirmi iki F P S aldık. Yani arada yüz otuz F P S'lik bir artış var ve sadece iki derecelik bir sıcaklık artışı var.
yüz otuz F P S. Yani neredeyse yüz kırk dört hertzlik bir monitör var arada diyebilir miyiz?
Evet diyebiliriz. Çünkü Valorant işlemciye çok önem veren bir oyun.
Sen de galiba eskiden iyi bir Valorant oyuncusuydun.
<laughs> Geç Ve son olarak Counter Strike iki oyununda base halinde dört yüz seksen F P S, overclock halinde ise dört yüz doksan üç F P S almışız ve arada on üç F P S'lik bir fark var. Ve derecede on sekiz derecelik bir artış var.
O zaman en verimsizi C S iki diyebilir miyiz?
Evet, C S ikide hala maalesef bazı sorunlar mevcut.
Şimdi Yuşa, oyunlara bakıyorum. yüzde beşlik bir artış var. Valorant hariç. Valorant da bayağı artmış. Peki gerçekten değer mi?
Ya aslında şöyle yüzde beşlik bir artış böyle bir işlemcide ben değeceğini düşünmüyorum. Çünkü anakartınızı, işlemcinizi, soğutucunuzu sürekli olarak yüksek performansla çalıştırdığınız için ömürleri kısalıyor.
Hı hı.
yüzde beşlik bir artış eğer sizin gözünüzde değer diyorsanız değer, ancak biz uzun ömürlü olmasını istediğimiz için maalesef ben aynı şekilde düşünmüyorum.
O zaman sadece Valorant oynayanlar yapabilir diyebiliriz yani.
Hatırlatmak isteriz ki işlemcinizin ömrünün kısalacağını maalesef garantiliyor.
Çünkü her şey daha yüksek devirde, daha yüksek pompa devrinde, daha yüksek voltajlarla çalışıyor.
Evet.
Ve yine senin dediğin gibi herkeste farklı sonuçlar çıkacak. Atıyorum başkasında yüz elli F P S Valorant'ta artacak ama Red Dead Redemption'da aynı F P S gelecek.
Evet. Evet, sen de biliyorsun ki herkesin sistemi farklı olduğu için çok farklı sonuçlar alabilirler.
Yuşa, ben şimdi senin sayende temel seviyede overclock öğrendim. Umarım sizler de öğrenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Ben Alperen Ekici.
Ben Yuşa Uslu.
Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
Hoşçakalın.